Evet herkese merhabalar. Last of Us diyordum lan neredeyse. Dead Space'in yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Oğlum ben niye bu kadar alıştım acaba Last of Us'a? Seri biteli. Bu da ne? Kafamın içinde hissedebiliyorum.
The marker knows
Yaklaşıyor Isaac. Marker burada olduğunu biliyor.
Berna saçlarında kene...
comes
Isaac saçlarında kene var. Topla topla kene var.
Bir şey var oğlum burada. Ananı! O neydi?
Ya oğlum yapma öyle şeyler lan.
Oğlum bir şey gördüm lan.
Amına koyayım.
Oğlum bir şey gördüm.
Ben görmedim.
Sen görmedin mi? Cidden mi?
Harbiden görmedim. Ben sana korktum.
Oha, ikişer... No fuck.
Yerde de bir şey var biliyorsun değil mi? Ha. 4 tane var galiba o yerde yürüyen o minik minik şeylerden.
Nasıl inventory full olabilir ki?
Şunu daha geçen el mermim bitmemiş miydi?
Oha. Bir dakika. Nasıl olabilir böyle bir şey? Yani geçmiş şu lazerlerden kaçmam gerekiyormuş oraya geçmek için.
Şey. Dondu. Ona yapmayacaktın galiba. Tabii benimki yanlış bir mantık olabilir. Ha, evet doğruymuş. Siktir.
Oo!
Amına koyayım. Çok iyi ya.
Öl, öl, öl lan. Ölmüyor ya. Ne düşünüyorsun bu konuda?
Daldım. Sadece daldım yani, o kadar.
Gene bir dünya canım gitti boşu boşuna ya. Vallahi billahi diyorum boş.
İki tane canavara canın gidiyor zaten, boş ver.
Boşa gidiyor vallahi benim bütün bu canlar hep.
O yüzden ne yapacaksın? Can kullanmayacaksın. Borç alacaksın, ödünç alacaksın. O yüzden ne yapacaksın? Borç alacaksın, ödünç alacaksın, can kullanmayacaksın. Bunu daha hızlı kurmuştum işte ama duymuyorsun. Ne yaptın lan? <laughs> Ne yaptın lan?
Senin yüzünden.
Ben ne yaptım?
<laughs> Sala bakıyordu.
Kol bozuk.
<laughs> Kol bozuk.
Kol bozuk. Kol bozuk ya.
Kol bozuk.
Kol bozuk. Bize ne bakıyorsunuz? Kol bozuk.
Al işte ta ebesinin amından başladık bir de.
Ay harbiden sıcak bastı.
Ya kurtulamadım ya.
Ben istedim burayı sansürler misin? <laughs>
O değil, o değil şu.
Sıçtın.
Fuck.
Amına koydular lan.
Evet. Çok ciddi bir amına koyuş vardı ortalıkta yani.
Kaşım titriyor, farkında mısın? Baya şaşırt bak.
Hı hı.
Hiç hoş olmadı yani.
482 tane pulse rifle mermim varmış bu arada, onu fark ettim.
Demin söyledim sana, duymuyor ki. Galiba söyledim ya. Tam bir şey bilmiyorum ama düşündüm.
O değil lan, status pack'i ne yapayım amına koyayım.
Wow. Yetişemeyeceğim.
Ya ama haksızlık ya.
Adamın parmakları. Parmakları felç oldu adamın. Böyle duruyor. X'e basmak. Hiç güzelmiş. İşte değil proje. Tam artık oraya görünüyor.
Oğlum nereye attım lan ben bunu? Ama ya. Of of. Fuck.
Büyük bir şey gelecek muhtemelen de. Ne gelecek bilmiyorum. Şunu atacağız mecburen gene. İki mermini. Bakalım geliyor bir şey hadi. Geliyor.
Tırnak kalmadı ya.
Tırnağını mı yiyorsun?
Ya.
Yeme. Bir şey geldi bu arada.
Arkanda takılıyor şu anda.
Yani bak gördün mü?
Korkmamız mı lazım? Falan. Kork.
Bundan mı? <laughs>
Kim falan? Ne? Asansör mü lan o? Çok korkunç lan.
Aa, burası çok tanıdık geldi. Derken video girdi zaten. Oha, marker'a bak. Bunu ben mi yaptım diyor. O siktir amına koyayım. O ne lan?
Büyümüş.
Bayağı bir büyümüş.
Görmeyelim.
Yani. Oo.
They're all coming to the marker.
Marker'a geliyorlar.
Convergence is at hand.
Convergence ne demek lan? Clark.
Aşağısı.
I knew you were trouble when you walked falan. <laughs> But they told me you were
Çevir istersen.
Böyle olmasın, böyle olmaması gerekiyordu. O zaman ne olması gerekiyordu Tiedemann? Kontrol altına almıştık Clark. Bu bizim suçumuz değil. Anlamaya çok yakındık. Oh. Ne? Tüm o cesetler. He. Bir şey tetiklemişiz. Bu kadar fazla vücudu beklememiştik diyor. Vücut derken kastettiği ceset olabilir. Ne oluyor amına koyayım?
Oyun bitti galiba.
What it was made to do. Isaac, you have to make us whole.
Yapması gereken şeyi yapıyor. Bizi bir yapmalısın diyor.
Ya nasıl? Seks istiyorsan gel. <laughs>
Seks mi istiyorsun? Come on.
Orada şey var. Bu adamı böyle kötü yola düşürme kadın.
I know you were trouble when you walked in. Shame on me that I told you to faces that never been. Now I'm crying in the cold hard ground. Ah, ah, trouble, trouble. Ne yapacağız lan?
Şarkı söylemeye devam edeceğiz. <laughs> Ova.
Peki. The machine just like tam Strauss'un dediği gibi. Bunu hatırlıyorum.
Marker kodlarının şey yaptığı, depolandığı yeri aktive ediyormuş beyin. Neyden korkuyorlardı?
Us.
Ben, biz, birlikte çalışmak.
Working together.
Adım 4.
Arikola.
Evet.
Are you
Are you ready? <laughs> Hazır mısın? Nope. Bu acıtacak değil mi? Evet. İçeri gir.
Yani.
Step 1.
Bir de girme girmeme gibi bir şans varsa ya.
Adım 1. İçeri şey yap. İçeri gir.
Step 2.
Adım 2.
So tight.
Ha, kafanı iyice sıkı tutacaklar.
Cross my heart and hope to die.
Oh. Fuck.
Needle in your eye.
Gözüne iğne sok mu? Isaac gözünü kaçırma.
Lan. Çok zor olmalı.
Aa!
Amına koyayım.
<laughs> Ya ama iyi gidiyordum. <laughs>
İki tane gerizekalı. Günlük dostları. Birisi uykudan ölüyor salak böyle orada.
Oğlum iyi gidiyorduk ya.
Step 1.
Oğlum nasıl yaptın bunu?
Crawl inside.
<laughs>
Step 2. The screw so tight.
Işık yalnız çok az vuruyor lan. Onu fark ettim.
Öf.
Cross my heart and hope to die.
Abi iyiydik ya. Öbür göze giremiyor muyuz? Öbür gözü deneyelim.
Needle in your eye.
Şöyle. Ha. Irkçı rol. Yapma yine.
Isaac gözünü kaçırma çocuğum.
Isaac buraya odaklan. Şu şöyle.
Sakinleş, sakinleş, sakinleş.
Hayır hayır böyle böyle. Ha. Ha, böyle. Göz bebeği nasıl büyüyüp küçülüyor yalnız.
Sakinleş Isaac.
Oo.
Oo. Oh. Ne oldu şimdi o göz? Gitti mi şimdi Isaac'in gözünün teki?
Oyun yarım falan göz... Emoların hayatı gibi yarım imoların daha doğrusu.
Oğlum.
İmo. Pis imo oldu.
Oğlum. Siktir.
Lan içimize yükledi bildiğin.
Evet.
Işığı takip et Isaac. Seni markerda bekliyor olacağım. Ne yapacağım?
Gözümüzü sattık artık neremizi satarız? Bilmiyorum. <laughs> Artık.
Oğlum ciddi ciddi bir göz gitti mi şimdi yani bu yüzden? 14. bölüm.
Sıra götümüzde artık. Onu da satarız ya.
<laughs> Şimdi güzelim göt gitti yani öyle mi?
<laughs>
<laughs> Selam.
O ne lan öyle?
O ne lan öyle?
Ağaç mı lan o?
Oğlum o ne karınca gibi?
Böcek mi sen, ağaç mı sen, ya sen şapşal mısın? Ne sen? Ölümsüz yalnız galiba.
Haydi. Haydi.
Haydi. Bence kaçmanı yiyordu.
Nereye?
Onda 9'una. Erkekliğin onda 9'una.
Oğlum nereye? Şurayı yapmam gerekiyor galiba onunla uğraşırken. Dur dur. Tamam bir dur hacı dur. Sakin ol. Gel böyle. Lan statüsü bitmiş.
Yemeyecek ya. Hadi. Güzel bir yer seçtim.
Lan hadi. Abi ölmeyenlerden nefret ediyorum ya.
Sevle istersen de.
Söyleyeceğim <laughs> zaten.
Orada kaldı değil mi? Kapıyı şey yapamıyor.
Tabii canım kapıdan geçemiyorum.
Onun rahatlığı var tabii.
Yani. Söyleyelim. Bu arada devam etmemizin sebebi ne biliyor musun şu anda?
Hı.
Normalde aşağı yukarı 30 dakika oldu. Bitmesi lazımdı videonun ama ve lakin bildiğin gibi. Çok uzun büyük bir kısmını hızlandıracağım için bu videonun. Ve gene başladı dışarıdaki şerefsiz. Gene vın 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 bastırıyor yani. Şerefsiz köpek ya.
Yok abi sana bir. Adam bayağı yapılı kaslı maslı dövmeli bir şey yani. Çıplak geziyor sokaklarda.
He, sokakta çıplak gezecek kadar özgüveni var diyorsun kendine yani.
Ya işte bayağı üstü çıplaktı yani, gördüm motordan. Üstü çıplak bir şekilde indi herif. Ya pek artistik taslamana lüzumu yok bence.
Ölmedim deme. Ölmemiş.
Demedi.
Oha!
Tek mi attın ona sen?
Hı?
Tek yumrukla mı öldürdün?
Oğlum üzerine ne tek yumruğu amına koyayım. Kaç tane şey attım. Önce patlayıcı attım. Üzerine şeyle bir kere ateş ettim.
Oğlum ne ara yapıyorum lan, beynim kaldırmadı.
Oğlum sen görmüyor ki, sen uyuyorsun şu anda çünkü.
Büyük ihtimal.
Sen fark... Aa.
Hoşuna gitmedi. Onu yapmam.
Tipe bak. Karınca yiyen gibi böyle biri.
Ananı sikeyim, o neydi?
Ne koyayım? Ağzına sıçtılar.
Olsun, gene de alacağım. Hayır! Olamaz. Oo, sıçtık. Bir durun amına koduklarım. Bir durun. Şimdi açıkça ihtiyacım olan şey ne yapmam gerektiğini biliyorum ama önce birazcık hızlı davranma. Ya ama dur ya.
Umarım bu sesleri almamıştır.
Hangi sesleri?
Tıs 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 geçti.
Öyle mi?
Yani.
Nerede lan bu? Sen misin? Sen değilsin.
O adamın.
İşte o adamın nerede olduğunu bulamıyorum şu anda. Problem orada.
Git oradadır abi. Nereye koyduysan oradadır.
İşte nereye indirdim ben onu oradan ya, bir dakika çektim. Ha şu. Lan bu değil. Bu nerede herifin geri kalan nerede?
Herifin kemiğini aldı gidiyor ya.
Aç.
Yakışıklı herifmiş eski.
Ha ha.
Aa şu an bir rahatlama geldi.
Strese mi girdin?
Yok böyle bir şey.
Ha iyice uykum geldi diyorsun.
Ha öyle bir şey.
<laughs>
Ben yani koptum burada, saçımla falan kaşıyorum.
Sen şeysin canım şu anda. I know you were trouble when you walked in. Shame on me bilmem ne falan. <laughs>
Şemmam be şemmam.
Shame on me, shame on me. Oğlum bu daha ne kadar devam edecek lan? 6'dayız.
Yo onu bunu geçtim. Sınırlı zamanımız var ve uykuluyum. Hani eğlenceli bir şeyler yapmamız gerekiyor. Eğlenceli olan bir oyuna girdik. İkimizin de eğlenebileceğini düşündüğümüz. Oyun birden benim geldiğim gibi boktanlaştı. Oyun hani ilk bölüm fena değildi.
Aynen öyle.
İlk bölüm yine komik.
Bölüm güzel, eğlendik, oynadık, çektik falan ama
İkincisi artık iyice sıçtı böyle. Her yerden bir şeyler falan fırlıyor.
yani şimdi yani hiçbir şey kalmadı. Hiçbir esprisi kalmadı oyunun yani.
Değil mi? Ya benimle alakası olmadığını düşünüyorum şu an ama.
Oğlum seninle bir alakası yok yani, oyunun esprisi kalmadı.
Kusuyorum yani şu an. Dead Space bir aynı oda. Aynısı. Onu hatta daha az yollamışlar. Bir oda vardı sadece. Orada yollamışlardır lütfen.
Evet.
Hani güzel yani. O kadar sıkıcı değildi.
Gene mi sen lan? Gel bakayım gel.
Baksana ölümsüzden kaç kere yolladılar.
Yani.
Çekil çekil. Nerede lan bunun ana vücudu?
Senin
Ha buradaymış.
aslında bir
Çabuk. Ya çabuk amına koydum hadi.
senin mi aslında bir alıp veremediğimiz yok. Sadece alıp basıyor. Sadece sen benim
Hadi. Niye zınk zınk? Ney? Gene mi?
babamı mı öldürdün?
Aa burada da şey varmış.
<laughs> Görmüyor musun?
Dur ya, burada acaba ceset mi lazım gene o kapıyı açmak için? Yok öyle bir şey de söylemedi.
Onunla acaba bir şey mi olacak?
Evet. Asansör gelmiyor abi. Hah.
Oo. Oo. Yavaş çekimde kafayı soktu. Fizik bitti falan.
<laughs> Oha bir dakika, parçalar içeri girdi.
Fizik bitti. Fizik bitti dedim ben.
<laughs> Fiziğim bitti benim.
Kalmadı.
Nasıl? Bitti. <laughs> Oh. Oh doldurun orayı, yandık.
Oha, duvarlardakiler ne?
Gene mi lan? La oğlum bir git la.
Of, bu ne ya? Şimdi burada uyuyacağım ha.
Oha.
İyice kadrajdan falan çıkıyorum galiba. İyice kafayı
Oo. Bunlar nereden geldiler amına koyayım? Lan.
Bir tane de değiller yalnız ya, farkındasın.
Oha bir dakika, çok kötü sıkıştırdılar. Lan bir dur. Hadi bırak artık.
Ölümsüz muhabbeti olmamış ya.
Hı?
Ölümsüz muhabbeti diyorum, olmamış.
Evet ben de pek sevdiğimi söyleyemeyeceğim.
Dead Space 1'de çok zorlamıştı beni. O kutuları çekiyorum oradan oraya. Yol açıyordum ya bir tane bölümde. Orada beni kanser etmişti ya.
Ha evet şu kısım.
Yataklar falan vardı galiba.
Peşimden gelecek mi acaba?
Demin geldi.
Yok hani buraya girebilir mi diye merak ediyorum da.
Bu oyunda boss var mıydı?
Yani. İlk oyundaki gibiydi aynı bosslar. Yani boss denilebilecek gibi değillerdi çok fazlasını.
Ha. Boss deyince birinci oyunun sonundaki.
Saçmalık geldi değil mi aklıma?
Ha.
Yani onun boss'la hiçbir alakası yok.
Ulan bu ne? Falan.
Nereye?
Ulan bu ne falan. Ne?
<laughs>
Ne yani bu? Mermide mi bir problem var abi falan.
Oo, bir dakika. Bu hiç hoş değil. O yüzden dur.
Garip mekanda.
Lan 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 çıkamadım.
Korktum lan bir an.
Ben bile korktum yani.
Ben senin tepkine korktum.
Tahmin ettim öyle olduğunu. Benim şeyim yok mu yanımda? Amına koyayım. Bir kere statis pack'e ihtiyacım oldu. Onda da yok işte, gördün mü? Hep atarım üzerimden. Diyordum ama bir gün ihtiyacım olacak ve ihtiyacım oldu bulamayacağım diye.
Hatta bunu birinci videoda falan söylüyorum.
Oo.
Oha, nereden? O mu yanındaki?
Ne oğlum o?
Öldüler galiba. Sınırsız gibi bir şey ama o herhalde.
Şu orospu çocuğu ya onu yapan.
Ha. Mantara benziyor lan.
Neyse öldü en azından.
Şirin bir şey lan. Ha. Artık sıkılmaktan şeye <laughs> canavarlara yönel.
Süremiz ne kadar kaldı lan? Neyse devam ediyoruz şimdilik. Ben bunu 2-3 parta böler böler koyarım artık.
Fighting it, Isaac.
Savaşıyorsun Isaac. Savaşamazsın. Beni bırakmak zorundasın. Neredesin Nicole?
Isaac, stop it.
Ekranda mı? Isaac dur artık. Başka yolu yok. Bunu yapmak zorundasın.
You have to do this.
Uyuma R3han, uyuma.
Yalnız videolardan bunu <laughs> sansürlersin herhalde. Ağzını götürüyorsun.
Power Note.
Kapatmaya üşeniyorum artık.
Elbette ki var. Elbette ki var. Olmaz mı? Hadi bana bir suit ver.
Değil mi?
Hadi bana bir suit ver. Power Note.
Oha, bir tane daha power note.
İlginç peki. Suit, yeni suit, yeni suit, yeni suit. Ama yeni suit ya.
Ya power note derdi ya. Güzel bence. Hiç yoktan iyi.
Ya en azından hani kapının şeyini verdi hani.
Yani. Hani şeymiş. Mertmiş.
Ha, al bir tane daha verdi, gördün mü?
Wow. Eli açık çıktı.
Şunu da dolduralım.
Bir tane daha çıkarsa zengin mi olduğunuz pezevenk gibi gideceğim.
<laughs> Ay dost abi zenginsin bizi görmezsin artık falan modunda böyle.
Şey muhabbeti geldi aklıma.
Benim de bir muhabbet geldi de.
<laughs> Yapmasam daha mı iyi diyorsun ne yani? Node'um 6 tane varmış lan. 2 tane daha alayım hadi, lazım olur.
Biz yeriz noodle, sen yaparsın noodle falan.
He?
Boş hiç dönmüyorum. Siz de duymayın falan.
<laughs> Şeyimizi upgrade edelim şeyimizi.
Neyse aklıma noodle geldi noodle deyince benim.
Ne geldi?
Noodle.
Noodle mu?
Noodle.
What the fuck is that?
Ramen.
Ronald mı? McDonald olan Ronald mı? <laughs> Hangi Ronald?
Ay çok acı çekiyorum.
Biliyorum, farkındayım acı çektiğini. Ben de bitirmek üzereyim zaten, kafanı yorma.
Oğlum bunu nasıl koymayı planlıyorsun?
Düzelteceğiz bir şekilde, işte yapacağız artık. Yani yapacak bir şey yok. Bir şekilde R3han, bir şekilde idare edeceğiz.
Bok gibi lan. Çok sıkıcıydı.
Öyleydi.
Allah 40 dakika bir de bunun neresini düzelteceğim?
<laughs> Bir tane daha power node alacağım şimdi. Yay. Çünkü hiç kalmadı. Yanıma her zaman bir tane bulundurmam gerekiyor.
Mantıklı.
En az.
Ve sıkıcı falan.
Oh.
Oo işte bunları istiyorum ya, ben bunları istiyorum.
İşte burası Isaac. Neredeyse geldik. Benle marker'da buluş diyor. Oyunun sonuna geldik bu arada çaktırmadan.
Videoyu böyle kapatacağız falan.
Save'leyelim.
Bok gibi sıkıcı video.
Save'leyelim.
Final. <laughs>
<laughs>
5 dakikalık bir final. 2-3 chapter barındırıyor içinde falan.
Evet, 40 dakikalık bir bölümdü ama muhtemelen ben bunu kesip biçip böyle bir tek bir hale getirdiğimde bu aşağı yukarı 20 dakikalık bir video olacak diye tahmin ediyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir bölümden sonra geldik. Dışarıda gene savaş çıktı bu arada galiba. Siz de duyabiliyorsun değil mi? Herkese görüşmek üzere.